بسم الله الرحمن الرحيم رحمن الرحيم olan Allah'ın والعصر إن الإنسان لفي خسر. أسره يمن olsun ki insan gerçekten ziyandadır. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna thank you Ramazan-ı güzel geçin arkadaşlar. Benim size söyleyeceğim bundan ibaret. Kesinlikle yüreğinizi şöyle tutun. Ve izâ selime şehr Ramazan Hazreti Ayşe annemizin rivayeti. Kalbiniz huzurlu Mevla ile böyle bir tatlılık içerisinde ibadetiniz düzenli. Bu atmosfere girdiniz. Allah neydi benim bu kıymetim? Hakkım da değil, haddim de değil. Allah ağzımın kokusunu miski amber sayıyor. Oruçta olduğum için uykumu namaz sayıyoruz. Nefes alışımı zikir sayıyorum, birimi bin sayıyor Allah'ım Kur'an okumaya gidiyorum, melekler kanadını seriyorum. Benim neydi bu kadar hakkım değil Allah'ım bakın. Allah size çok önem veriyor. Sizin için şeytanları bağlıyor, cinleri zincirliyor, cehennemi çakıyor, cenneti açıyor. Bu aydaki farklılığınız devrim kadar olması lazım. Sana bunu soracak. Şeytanını bağladım. Cinleri zincirledim. Orta müsaadele getirdim. Her tarafa bir rahmet saçtım. Mağfiret saçtım. Cennetin kapsartına kadar. Niye niye diyecek sana ya? Niye hala inat ettin diyecek? Onun için Ramazan-ı yamuk yapan asla iflah etmez. Eski gayrimüslim Hristiyan ve Yahudiler açıktan oruç yiyen çocukların döverlerdi Müslümanlara terbiyesizlik yaptıkları için. Kapalı çarşıda kuyumcu esnafına, sarraf esnafına, oradaki tüccarlara, eski Ermenilere sorun siz. O kadar saygılıyorlar. Şimdi bizimkiler bu konuda çok büyük bir gevşek ve zaafın içindeler. Hakaret etmiyorum. Onun için bu mübarek ay arkadaş çok yürek huzuruyla, ibadet yoğunluğuyla, sahurda teheccüdlerle bol Kur'an'larla mutlaka hatim indirin, mutlaka teravih 20 rekat üzerinden huzurla kılın ve arkadaşlar netice itibarıyla bayram sabahına Hazreti Ebu Bekir gibi çıkın. Hazreti Ömer gibi çıkın. Hazreti Osman gibi çıkın. Hazreti Ali gibi. La aleküm tettegun. Ramazan-ı Şerif'i adam gibi geçiren vallahi billahi tallahi bayram sabahına bu ayetin sonundaki takva sözcüğüne dayanarak Allah'a yaslanarak ayete yaslanarak gemi ediyorum. Bayram sabahı bin bambaşka bir kimlikle sabahlar takva bir adam olur. Çok büyük değişiklik olur. Bütün bir yıl rahat edersiniz. Zamanı çok iyi değerlendirin. Lokomotif gibidir bu ay. 11 ay vagondur. Bu ay kral. Ne derse o olur. Bu ay Kur'an'dan dolayı kral olmuştur. Elle dünzile fil Kur'an. Güzel geçirin, güzel geçirin, güzel geçirin. Gıybet etmeyin. Yanlış bakmayın. TV programlarını kapatın. En iyisine bile böyle bir çarpı koyun. Ya kendinizi itikafta farz edin. Peygamberimiz camiye saklandı. Normal melek gibi sahabeyle konuşmazdı pek ya. Sorunuz var mı? Sorun var mı? Bir problem var mı? Yok. Hadi bana eyvallah derdi ya. Melekten daha üstün seviyeye çıkmış sahabele bile fazla yoğunlaşmazdı. Bırakınlar Rabbimle şöyle bir kaynatayım derdi tabiri caizse. Lütfen kene sahip olun. Çok büyük dertlerimiz var. İyi dua edin. Kapanı sözüm şudur. İftarda Allahu Teala Hazretlerine listeniz oluşturun. Dudağınıza suyu koyun. Hurmaya dayayın. Hemen iftar etmeyin. Ezanı bekleyin. Sonuna kadar dua dua dua. Tamam kulum. Verdim kulum. Olur kulum. Vallahi böyle dediği saattir. Hazreti Muhammed söylüyor. Böyle bir saattir. İsteyin isteyin. Suriye'de gidetli Müslüman'a dua edin. Irak'taki o derin ne olduğu belli olmayan meçhullüğe dua edin. Türkistan'a dua edin. Ülkemiz önünde neler var bilmiyoruz. Dua edin. Kendinize dua edin. Yetiştiremediniz evlatlarınıza mutlu edemediniz. Kocanıza ve hanımınıza hiç olmasa dua ile destek verin ya o anı çok iyi değerlendirin. Allah kesinlikle yemin ederim iftar esnasındaki kulunun duasını geri çevirmeyeceğine Hz. Muhammed şöyle mühürü şap diye basıyor. Kesinlikle basıyor. Ferhatan mutluluktan uçuracağım diyor Peygamberimiz Allah'a dayanarak. iftar esnasında kulunu mutluluktan sevince boğmaya ve mutluluktan uçurmaya Allah'ın sözü var. Onun için Allah'ım ben nasıl mutlu olurum deyin. Suyu çeken iftar esnasında bir saniyelik bir saniyelik duanızda nasıl mutlu olurum. Bu kadar günahlarım var. Hepsini silmezsen şöyle bir ağır derdim var. Ben rezil olmak üzereyim. Yuvam yıkılmak üzere. Ve ümmet için şunlar şunlar isteyin. Allah'ım beni mutlu etmek istiyorsan şunları merhametini hallet deyin. İçin suyunuzu, kılın namazınızı. Allah kabul etsin.